Kardeş.
Bir dua et Allah'ı seversen. Mustafa daha yanıyor bu.
Teşekkür ediyorum. Kardeş o bitecek şimdi, dur.
<laughs> Evet.
Evet, bu güzel pasta için sevgili Şinasi Yıldız'a teşekkür ediyoruz.
Şöyle sevgili kameraman kardeşim. Pastamız çok büyüktür.
Kardeş şöyle alsın ha.
Lütfen <laughs> biraz amblemini büyütelim.
Ben tadına bakayım, ondan sonra dağıtın gitsin.
Burada birçok konuğumuz var. Değerli misafirlerimiz var.
Kesinlikle.
Orkestramız var. Tabii ki ondan değerli başkanımız var.
Başkanımıza da ikram edelim.
Celal Deniz başkanımız var. Hepsine ikram edeceğiz.
Tabii
Tabii ki kameraman, rejideki kardeşlerim, Medya TV'de herkese bu pastamız yetecektir efendim. Ne demişler?
vallahi bereketlidir.
Çam sakızı çoban armağanı her şeyden de kıymetlidir, lezzetlidir diyoruz efendim. Teşekkür ediyoruz.
Daha pastaların devamı da var zaten.
Efendim? Estromanlar tatlı krizine girdi diyor. Haftaya 10 kilo tatlı getiriyorum arkadaşlar. Nereden getiriyorum tatlı? Reklama geçmesin efendim. Tatbak. Tatbak. Hakmar Ekspresler ve Hakmar grubunun Tatbak mağazalarımızın çok güzel bir tatlısını haftaya Medya TV'de 10 kilo tatlıyla Tatbak'ı burada tanıtmış olacağız efendim diyoruz.
Kardeş bir de buraya getirirken çatal getirseler de daha güzel olurdu ama olsun, ben
Al canım al. Çatalı da bulursun sen. Eskiden o da yoktu. Hadi canım. Arkadaşlar <laughs> şunları bir alalım.
teşekkür ediyorum.
Şunu bir alalım. Veli Bey şunu bir alalım. Teşekkür ediyorum.
Gerçekten teşekkür ediyorum.
Mustafa'cığım iyi ki doğdun kardeşim. İyi ki doğdun. Haftaya ben de bekliyorum. <laughs>